Cenk'in sonuçlarını bekliyoruz bugün. Biliyorum hocam merak etmeyin gelir gelmez haber vereceğim. Aha tamamdır. Zeynep hocam. Aa ne haber? Ben de esas sen iyi misin? Yani siz iyi misiniz? Duydunuz değil mi? Duyduk. Hep Bahat Bey'in değil mi bunlar? E hadi gel bir kahve içelim ha. He? Hem kafan rahatlar laflarız biraz. Yani çok vaktim yok ama bir on dakika içeyim. Tamam. No. Böyle bir karar nasıl üç günde verilir? Neye göre verilir? Ben anlamıyorum. Vallahi hiçbirimiz anlamadık ki. Çocuk oyuncağı mı canım bu? Bu Vahap Bey'in bir hastanenin nasıl işlediğiyle ilgili en ufak bir fikri yok bence. <laughs> Öyle görünüyor. Bakalım başka departmanlara da sıçrayacak mı bu iş? Herkes şimdi onu merak ediyor değil mi? E tabii canım. Herkes diken üstünde. Sıra ne zaman bize gelecek? Vahap Bey kafayı bize takar mı? Herkes gergin. Bakalım ne olacak işin sonu. Hayırlısı. Ben kaçayım artık. Konuşmak çok iyi geldi bu arada. Teşekkür ederim. Her zaman. Görüşürüz. Sen Ceyda'ya büyüyünce zayıflarsın dedin ama... ...o basite büyüyünce geçen bir şey değil. Biliyorsun değil mi? Hadi ya. Ciddi misin? Ciddiyim. Niye hastayı yanlış yönlendiriyorsun? Sen hayatında hiç sonradan dal gibi olan dombili bebek görmedin herhalde. ...öbek değil Mehmet Ali, on yaşında. E biz de üstüne gidip kızı daha mı kötü hissettirelim... ...anlamadım. Hayır ama en azından doğruları söyleyebilirdik. Allah Allah ya, kıza biraz moral vermek istedim. Ne var bunda? Ne deseydim yani? Hayatım boyunca kilo veremeyeceksin, böyle mi kalacaksın deseydim? Anlamadım. Eminim kendini zaten... ...yeteri kadar kötü hissediyordur kızcağız. Bir de biz üstüne gitmeyelim bence. Zaten toplum başarılı olmak için... ...zayıf olmamız gerektiği konusunda... ...yeteri kadar baskı yapıyor. En azından... Çocukları rahat bırakalım. Hayır Zeynep. Toplum çekici ve güzel olmak için zayıf olmamız gerektiğini söylüyor. Ve bil bakalım neden. Çünkü çekici bu demek. Toplumun bakmaktan hoşlandığı şeyler çekicidir. Çocuklara sağlıklı oldukları sürece sorun olmadığını öğretebiliriz bence. O yüzden mi diyetler yapıyorsun? Kuş kadar yemekler yiyorsun Zeynep. Sağlıklı olmak için mi? Ne oluyor sana? Nerede o diğer vakada çocukla çocuk olan Emre? Ne yaptın ona? Bırak ya. Muhtemelen kovulacağını bildiği için fabrika ayarları bozuldu. Bu kadar emin olma Mehmet Ali. Uçanların kimin için çalışacağı hiç belli olmaz. Yani Ekim oğlu bu. Değil mi? Kahve Bütün hastane bu durumu konuşuyormuş. Hangi durumu? İçimizden birinin gideceğini. Allah'ım yarabbim ya. Biz tabii küçük dünyamızda... Hiçbir şeyden habersiz yaşıyoruz. Aynen. Mehmet Ali bende seni arıyordu. Beni mi? Neden? Hemen polikliniğe gitmen lazım. Benim mi? Şu an seninle konuştuğuma göre. Ee, anladım. Ee, vaka var yalnız. Tamam. Ee, i̇kisini bir arada yürütebilirsin. Değil mi? Yapabilir misin böyle bir şey? Tabii ki de. Peki. Neden bu piyango sürekli beni bulmaya başladı? Neden yani? İpek hocam, hocam merhaba. Ben de size gelecektim. Ne oldu hocam? Önemli bir şey mi var? Hocam bizim asistanlar endişelenmişler. Yani bu işten çıkarmalar hastane gelene yayılacak mı diye. Hangi işten çıkarmalar? Hekim oğlunun biriminden birisi çıkartılacakmış. Siz nereden duydunuz bunu? E, hocam bütün hastane bununla çalkalanıyor. Ya. Yani doğrudur diye düşündüm. E, evet böyle bir durum var ama e, genel anlamda değil hocam. Yani özel bir durum endişelenecek bir şey yok. Yani zarar eden birimlerde kısıntıya gidilecekmiş diye duyduk da. Hocam olur mu öyle şey? Fabrika mı burası? Yani dediğim gibi özel bir durum endişelenmeyin lütfen. Çok teşekkür ederim hocam. Zaten öyle bir durum olsa doğrudan siz gelir konuşursunuz. Ama yine de emin olmak istedim. Aynen öyle hiç merak etmeyin. Peki. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.